Milletimiz kahraman, adı sanı Türk. Sultanhisar'dan hoş geldin. İsmail Soytürk. Bir ev yaptırdım arkadaş. Odaları hem geniş hem ferah. Güreşen pehlivan boğa. Sultanhisar'dan kahraman cerrah.
Sevgili hemşehrilerim, güzel bir hava. Boğa güreşimiz de çok güzel devam ediyor. Sayın Belediye Başkanımıza bu güzel düzenleme yaptığı için teşekkür ediyoruz. Sayın Muhtarımıza da teşekkür ediyoruz. Yani birinci geleneksel mi? Birinci bu. Tabii birinci olunca geleneksel oluyor. Önümüzdeki senelerde geleneksel olmaya başlayacak. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Kazanan boğaların sahiplerine verilecek kupayı da biz hep beraber Sayın Vekilimle beraber veriyoruz. Hayırlı olsun.
Evet. Kahraman Cerrah boğanın adı. Sahipleri İsmail Soytürk, Sultanhisar.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Havamız güzel oldu çok şükür. Elbette yağmurda ihtiyaç ama bugün de isabet edecek
Komite başkanlarım, arkadaşlarım çok heyecanlıydı.
Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Protokoldeki bütün arkadaşlarımıza, değerli misafirlerimize,
Katılımcılara çok çok teşekkür ediyoruz. Yarışa katılan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlısıyla kazasız belasız atlatırız, yaralanmasız atlatırız. Bu güzel günleri inşallah daha güzellerine gelecek yıllarda birlikte yapmak dileğiyle hayırlı uğurlu olsun.
Alkışlar, alkışlar. Sayın Belediye Başkanımız Kürşat Engin Özcan.
Başkanım buradayız. Evet, buradayız efendim. Başkanım.
Şimdi dördüncü grupta Ümit Günel, Karatepe, Sedat.